L E H E yasanın geçmişe yürümesi, makabul şamil olmama. Genel bir ilkedir ve istisnaları mevcuttur. Hukukta ortaya çıkan yeni bir norm, ortaya çıktığı andan itibaren hüküm ve sonuçlarını doğurur, sonradan yürürlüğe giren lehe kanunun geçmişe yürümesi. İki şekilde olabilir, sonradan yürürlüğe giren kanun fiili suç olmaktan çıkarmış olabilir, ya da sonradan yürürlüğe giren kanun, failin lehine bir değişiklik yapmış olabilir, ancak aleyhe olan yasa asla geçmişe yürümez. Sonradan yürürlüğe giren kanun fiili suç olmaktan çıkarabilir ya da failin lehine hükümler getirmiş olabilir, böyle bir durumda sonraki lehe kanun geçmişe yürür. Özetle şu şekilde de tanımlayabiliriz, hapis cezası az olan, adli para cezası az olan, güvenlik tedbirinin ağırlığı az olan, unsurlar yönünden güvenceli kanun, failin lehine olan kanundur. Yürürlüğe giren L E H E kanun, ister yargılama sırasında ister infaz sırasında olsun geçmişe yürür. Fiilin işlenmesinden sonra birden fazla kez kanun değişmişse bu durumda değişen kanunlardan failin en lehine olan kanun uygulanır. Fiilin işlenmesinden sonra yürürlüğe giren kanunlar failin aleyhine ise daima fiilin işlendiği zamanın kanunu uygulanır. L E H E olmasına rağmen geçmişe Y Ü R Ü M E Y E N kanunlar. Geçici ve süreli kanunlar. İnfaz rejimine ilişkin hükümler. Muhakeme hukukuna ilişkin hükümler. Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararları. Lehe kanunun geçmişe yürümesi kuralının örnek ve detayları. Anayasa ve Ceza Kanunu'na göre, işlendiği zaman suç olmayan bir fiilden dolayı kimseye ceza verilemez. Güvenlik tedbiri uygulanamaz. Anayasa otuz sekiz bölü bir, T C K M, yedi bölü bir. Örnek. otuz bir Aralık iki bin on iki tarihinde suç haline getirilen zina fiili ancak iki bin on iki tarihinden sonra gerçekleşen zina fiillerine uygulanır. iki bin on iki tarihinden önce zina yapan birine bu fiilden ceza vermek asla mümkün değildir. Ceza Kanunu temel hak ve özgürlükleri yakından ilgilendirdiği için yeni yasa, suçu ortadan kaldırmış ya da failin lehine hükümler getirmişse lehe bu kanun geçmişe yürür. Ceza normları geçmişe yürümez, yürürlüğe girdiği tarihten sonra gerçekleşmiş fiillere uygulanır, ancak sonraki kanunla önceden var olan fiile ilişkin failin lehine düzenleme yapılmışsa sonraki lehe değişiklik geçmişe yürür, aleyhe olan yasa asla geçmişe yürümez, ancak sonraki lehe kanun geçmişe yürür, lehe kanunun geçmişe yürümesi halleri bir sonraki yasa fiili suç olmaktan çıkarmıştır. Yeni yasa, eskiden var olan bir fiili suç olmaktan çıkardığında oluşan lehe durum geçmişe yürür. Örnek. İşlendikten sonra yürürlüğe giren kanuna göre suç sayılmayan bir fiilden dolayı kimse cezalandırılamaz ve hakkında güvenlik tedbiri uygulanamaz, böyle bir ceza veya güvenlik tedbiri uygulanmışsa infaz ve kanuni neticeler kendiliğinden ortadan kalkar, T C K M, yedi bölü bir.
Örnek: otuz bir Aralık iki bin on iki tarihinde yürürlüğe giren bir kanunla hırsızlık fiili suç olmaktan çıkarılmıştır. Bu nedenle iki bin on iki tarihinden sonra hırsızlık yapanlara ceza verilmez. Bunun yanında iki bin on iki tarihinden önce işlemiş olduğu hırsızlık fiili nedeniyle, bir hırsız hakkında yargılama başlamamışsa, başlamaz, yargılama başlamışsa son bulur, hırsızlık fiilinden ceza verilmişse, verilen ceza hüküm ve sonuçlarıyla birlikte ortadan kalkar, cezaevindeki tüm hırsızlar tahliye edilir, hırsızlık fiilinden adli sicilinde kayıt bulunanlar silinir. İki sonraki yasa failin lehine hüküm getirmiştir. Sonradan yürürlüğe giren kanun fiili suç olmaktan çıkarmamakla birlikte failin lehine hükümler getirmiş olabilir. Böyle bir durumda sonraki lehe kanun geçmişe yürür. Örnek: hapis cezası az olan, adli para cezası az olan, güvenlik tedbirinin ağırlığı az olan, unsurlar yönünden güvenceli olan kanun, failin lehine olan kanundur. Yürürlük Kanunu M. dokuz bölü üç. Örnek: suçun işlendiği zaman yürürlükte bulunan kanun ile sonradan yürürlüğe giren kanunların hükümleri farklı ise, failin lehine olan kanun uygulanır ve infaz olunur. T C K M, yedi bölü iki, fiilin işlendiği zamanın kanunu ile sonradan yürürlüğe giren kanundan hangisi failin lehine ise o kanun uygulanır. Örnek: Fail F, iki bin on iki tarihinde hırsızlık suçu işlemiştir. Fiil tarihinde bu suçun cezası, üç yıla kadar hapis cezasını gerektirmektedir. F'nin yargılanması devam ederken iki bin on üç tarihinde yürürlüğe giren yeni kanun bu suçun cezasını, bir yıla kadar hapis cezası verilir, şeklinde değiştirmiştir. Failin lehine olan sonraki kanun geçmişe yürür, faile bir yıla kadar hapis cezası verilir. Yürürlüğe giren lehe kanun, ister yargılama sırasında ister infaz sırasında olsun geçmişe yürür. Örnek: F, iki bin on tarihinde hırsızlık suçu işlemiştir. Fiil tarihinde bu suçun cezası üç yıla kadar hapis cezasını gerektirmektedir. Mahkeme iki bin on iki tarihinde F'ye üç yıl ceza vermiştir. F, iki yıldır cezaevinde yatmaktadır. iki bin on dört tarihinde yürürlüğe giren yeni kanun hırsızlık suçunu, bir yıla kadar hapis cezası verilir, şeklinde değiştirmiştir. Failin lehine olan sonraki kanun geçmişe yürür, F, tahliye edilir. Fiilin işlenmesinden sonra birden fazla kez kanun değişmişse bu durumda değişen kanunlardan failin en lehine olan kanun uygulanır. Öğretide bu duruma aradaki kanun, ara yasa denir. Bu durum kanunda sonradan yürürlüğe giren kanunların hükümleri farklı ise failin lehine kanun uygulanır şeklinde ifade edilmiştir. T C K M yedi bölü iki fıkrada kanun değil de kanunların ifadesinin kullanılması ara yasanın dikkate alındığının göstergesidir. Uygulanma. Fiilin işlendiği zamanın kanunu ile sonraki kanunun hükümleri farklı ise failin lehine olan kanun uygulanır. Lehe kanunu bulmak için her kanun olaya uygulanmalı, bu şekilde lehe kanun tespit edilmelidir. Fiil zamanı ve sonraki kanunun lehe hükümlerinden yeni bir kanun yaratmaya kanun koyucu müsaade etmemiştir. Lehe olmasına rağmen geçmişe yürümeyen kanunlar bir geçici ve süreli kanunlar. Geçici ve süreli kanunların yürürlükte bulunduğu süre içinde işlenmiş olan suçlar hakkında uygulanmalarına devam edilir. T C K M yedi bölü dört.
Geçici veya süreli kanun yürürlükten kalktıktan sonra bu fiillerden bir kimseye ceza vermek mümkün değildir. Fakat kanunun yürürlük süresi içinde işlenmiş fiiller hakkında uygulanmasına devam edilir. Kanunun yürürlük süresi dolduktan sonra oluşan lehe durum geçmişe yürümez. Bu kanunlar döneminde suç işlemiş kişiler hakkında uygulama devam eder. Örnek: iki bin on tarihinde yollara çöp atanlara üç yıl hapis cezası öngören, beş yıl uygulanacak bir kanun yürürlüğe girmiştir. Bu kanun döneminde yollara çöp atanlara yaptırım uygulanır. iki bin on beş tarihinden sonra süresini dolduran kanun yürürlükten kalkar. iki bin on beş tarihinden sonra yollara çöp atanlara ceza verilemez. Fakat kanun yürürlükten kalktıktan sonra yürürlük tarihinde suç işleyenlere tatbik edilir. Bu dönemde suç işleyenlerin yargılanması devam eder. Cezaevinde yatanlar için infaz devam eder. iki bin on yedi tarihinde yakalanan bir fail iki bin on iki tarihinde yola çöp attığı için yargılanır, ceza alırsa cezaevine girer. Örnek: Kanunların ne kadar uygulanacağı önceden kestirilemez, kanunlar yürürlükten kalkıncaya kadar uygulanır. Bu kanunlara sürekli kanun denir, örneğin T C K sürekli bir kanundur, süreli kanun yürürlüğe girdiği zaman hangi vakit ortadan kalkacağı belli olan kanundur, örneğin bugünden itibaren üç yıl süreyle zina suçunu işleyenlerin cezalandırılacağı hakkında çıkarılmış bir kanun süreli kanundur, geçici kanunlar da aslında süreli kanunlara çok benzer, bunların ne zaman yürürlükten kalkacağı başka bir hukuk kuralı ile belirlenir, örneğin OHAL ve sıkıyönetim kanunlarının ne kadar uygulanacağı, ne zaman ortadan kalkacağı anayasa tarafından düzenlenmiştir. Aslında geçici kanunlarda özü itibariyle birer süreli kanundur. Geçici ve süreli ceza yasaları istisnaidir. Kanunlar çoğunlukla süreklidir. L E H E yasanın geçmişe yürümesi. iki İnfaz rejimine ilişkin hükümler. İnfaz rejimine ilişkin hükümler derhal uygulanır. Bu nedenle infaz hükümlerinde yapılan değişiklik kanun yürürlüğe girdiği an gerçekleşen bütün infazlara uygulanır, lehe veya aleyhe fark etmez, infaz hükümleri tüm infazlara hemen uygulanır. İnfaza ilişkin hükümler infazın niteliği ve niceliğine ilişkin hükümlerdir, yürürlüğe girdiği an uygulanır. Örnek: iki bin on iki tarihinde, bütün mahkumların üç kişilik hücrelerde kalacağı, açık görüşten ancak yılda bir kez yararlanacağına ilişkin hüküm değişikliği yapılsa, bu hüküm cezaevine giriş tarihi veya suçu işlediği tarihe bakılmaksızın iki bin on ikiden sonra cezaevinde kalan bütün mahkumlara uygulanır. İstisna. İnfaza ilişkin hükümler derhal uygulanır fakat tekerrür, erteleme ve şartlı tahliyeye ilişkin hükümlerde sonraki kanun ile lehe hükümler getirilmişse lehe bu hüküm geçmişe yürür, geçmişte suç işlemiş kimseler bu lehe hükümlerden yararlanır. Örnek: İnfaz kanununa göre süreli hapis cezalarında şartlı tahliyeden faydalanma süresi cezanın infazının iki, üçünü tamamlanması şartına bağlanmıştır. iki bin on iki tarihinde yeni yürürlüğe giren kanun bu süreyi bir, üçe indirirse failin lehine olan bu kanun geçmişe yürür. iki bin on tarihinde suç işlemiş bir kimse bu lehe hükümden faydalanarak daha erken sürede şartlı tahliyeden faydalanabilir.
Bir olaya o sırada yürürlükte bulunan hukuk kurallarının uygulanmasına, derhal uygulama, denir. Suçların ve cezaların düzenlendiği ceza hukukunda derhal uygulama yoktur. Ceza hukuku dışındaki alanlarda, örneğin infaz hukukunda, ceza muhakemesi hukukunda derhal uygulama esastır. İnfaza ilişkin hükümlerde derhal uygulama vardır, fakat bu ana kuralın üç istisnası vardır: tekerrür, erteleme ve şartlı tahliyede derhal uygulama yoktur. Muhakeme hukukuna ilişkin hükümler. Usul hükümleri, C M K, derhal uygulanır, geçmişe yürümez. otuz bir Aralık iki bin on iki tarihinde, Ceza Muhakemesi Kanunu'na müdafi olmayan bütün faillere bir müdafi atanır, şeklinde bir hüküm eklenmiştir. iki bin on iki tarihinden sonra suç işleyen bütün faillere bir müdafi atanması zorunlu hale gelir. iki bin on ikiden sonra müdafi yokluğunda ifade alınmaz, yargılama yapılmaz ve benzeri, fakat iki bin on iki tarihinden önce müdafi yokluğunda alınan bir kolluk ifadesi geçerliliğini korur. Kollukta müdafi yokluğunda alınan ifade işlemi tekrarlanmaz. Muhakemeye ilişkin bu yeni hüküm geçmişe yürümez, fakat yürürlüğe girdiği tarihten sonraki tüm muhakeme işlemlerine uygulanır. Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararları. Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararları lehe hükümler içerseler bile geçmişe yürümez. Eni, M, yüz elli üç bölü beş. Yargıtay içtihadı birleştirme kararları failin lehine değiştiğinde geçmişe yürümez. Avukat Saim İncekaş. Avukat Saim İncekaş Adana Avukatlık ve Hukuk Ofisi.